Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar gördüğünüz üzere havuzdayız. Bugün sizlerle havuzdan son çıkan kazanır çekiyorum. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Havuzdan son çıkan kazanır. Ve konuklarım da Talya. Merhaba arkadaşlar. Gökçe yani Arim. Merhaba arkadaşlar. Ve Damluşko. Merhaba. Evet arkadaşlar, şimdi bu videomuzda da tabi belirli yarışlarımız falan olacak. Bu arada bu şeylerden inebiliriz, yani fark etmiyor. Ama yani ben şu an inmek istemiyorum fazla. Çünkü yani <laughs> öyle. O zaman arkadaşlar biz ilk yarışımıza başlayalım. Arkadaşlar bu arada ödülü söylemeyi unuttum. Ödülümüz yirmi bin T L. Evet, yanlış duymadınız, yirmi bin T L. Oo. Oh my god. Ay çok iyi bir rakam. Evet, ben de öyle düşünüyordum. O zaman yarışımıza geçelim. Biraz daha mı yüzsek? Bence biraz yüzelim. Bence de. Whee. Ben Evet arkadaşlar, biz havuza girdik ve arkadaşlar havuz çok güzel. Tepemizde güneş var. Gördüğünüz üzere. <laughs> Yani biz birazcık yüzeceğiz açıkçası. Çünkü öyle canımız istiyor. Evet arkadaşlar, biz artık yarışımıza geçtik. Yani geç geçeceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi elimde bir tane top var. Şimdi bu topu en uzağa fırlatan soğuk kahvenin sahibi oluyor. İkinci olan da hmm, onu düşünmedim. O milkshake alıyordu. Üçüncü olan, evet arkadaşlar, üçüncüye de soğuk su yani buzlu su. Dördüncüye de arkadaşlar dördüncüye de klasik olarak e, normal meyve suyu. O zaman ilk önce ben başlıyorum. üç, iki, bir. Oha, ben iyi fırlattım bu arada bence. Kanka sen fırlat. Evet arkadaşlar, şimdi ben fırlatıyorum. Ay hayır ya, kesin sonuncu olacağım. Fırlatıyorum. <gasps> Oh my god. Kanka sen nasıl fırlattın? Çok zor bu arada. <gasps> Aa ya, beni bir farkla geçti. Evet arkadaşlar, bu duruma göre birinci ben, e, ikinci Damla, Nasıl bakayım bir. Üçüncü Talya ve dördüncü de Gökçe. Hmm. Evet arkadaşlar bu şekildeydi. O zaman biz içeceklerimizi alıp gelelim. Arkadaşlar içeceklerimiz bu şekilde. İlk öncelikle yorumlarını alıyorum. E, arkadaşlar ben e, milkshake içtiğim için çok mutluyum. Gayet e, ferahlatıcı. Hatta soğuk kahveden de iyi bence. Benim yorumum da şu arkadaşlar, çok seviyorum soğuk kahveyi. Her gün her gün içerim. Benim yorumumda arkadaşlar ben meyve suyu fazla sevmem. Ama en azından meyve suyu soğukmuş. Onu dua ediyorum. Ben çok mutluyum çünkü e, buzlu su içiyorum. Evet öyle diyor Talya'da. Ay. Ay ben düştüm. He. Evet arkadaşlar biz şimdi botlarımızdan çıktık. Çünkü e, yavaş yavaş oyunun sonlarına gelmeye başlıyoruz ve artık botlarsız yani o simitlersiz devam ediyoruz. Ve arkadaşlar ekibimizden bir tane böyle top geldi. Bunu e, oynarız falan diye vermişler. Hadi takımlı. E, tamam. O zaman kim kimle oluyor? Biz şey Nora ile olalım. Siz de ikiniz olun o zaman. Evet arkadaşlar bu şekilde bir düzen. Kanka bak sana atıyorum oraya. Tamam. Atıyorum. Atıyorum. Aa seni Ay çok zor. Atıyorum. Evet, bir dakika. Aa ben kendim bir dakika. Evet arkadaşlar şimdiki yarışımız da şu karşımızda gördüğünüz şu şey. Onu bu elimizdekileri su tabancasıyla onu vurmaya çalışacağız. Bakalım başarılı olabileceğiz mi? Bu arada kanka bak bir şey diyeceğim. Haha ağla ağla ağla. Ya kanka ne yapıyorsun? Hadi bak. Ay. Aa. Ben uçuyorum. Al kanka al. Ya Allah siz ne yapmasın? Benim üstüme oynamayın artık. Ya Damla sen ağla kanka. Neyse arkadaşlar zaten havuzdayız. Her neyse o zaman yarışmamıza geçelim. İlk önce Ari başlıyormuş. Kendini çek. Dedi ki ben çok iddialıyım dedi. Hepinizi yener geçerim dedi. Bakıyoruz. Arkadaşlar bu arada bunda kaybeden direkt elenecek. Ve üç kişi kalacağız. Kim kazanacak bilmiyorum artık. Ay. Aa vurulmuyor. Aa, vurmaya çalışıyorum.
Ee, Arı Hanım otuz saniyeniz var.
Ya otuz saniye ne? Ya vurulmuyor ki bu ya. Ya ben sizin yapacağınız şey.
Heh, vurdum şükür ya. Evet arkadaşlar, ablanız pro olduğu için vurdu. Ee, şimdi Nora yapacak sanırım. Evet, ben yapacağım. Çekilin oradan. Çekilin oradan. Kanka bak. Sana var ya. Her neyse başlıyorum. Ay şunu kaldırın. Evet, vurmaya çalışıyorum. Vuracağım. Evet, düşüyor düşüyor. Ay vurdum. Evet, çok e, abla proyum. Maalesef arkadaşlar ben vuramadığım için gidiyorum. <laughs> E, maalesef gidiyorum. Ama e, Nora bu yarışı bir daha yaparsa yence, yeneceğimi düşünüyorum ve çok iddialıyım. Ve artık bay bay, size de şans diliyorum. Hadi bay bay aşkolar. Evet arkadaşlar, üç kişi kaldık şu an. Ve yani yani ne de ne diyeyim? Yarışmalarımız da şey oldu böyle. Ve ciddileşti. Şimdiki yarışımız da arkadaşlar suyun dibinde bir eşya olacak ve onu gözümüz kapalı bulmaya çalışacağız. Evet, biz şimdi gözümüzü kapatıyoruz. Arkadaşlar bu arada bunlar e, suyun altındaymış gibi varsayın. Ay. Ay hiçbir şey göremiyorum. Ay neden? Ay tövbe. Ay elime bir şey geldi. <gasps> Buldum bir tane, buldum. Ay fırlattım ben bunu, tamam. Ya nasıl buluyorsun ya? Ay. Ya ben bulamadım. Ay buluyorum sanırım bir tane. <gasps> Buldum. Dışarı attım. Ay. Ya nerede? Ay Nora sen misin? Ay yok ki. Aa buldum bir tane daha. Ya zaten üç tane vardı. Artık gözlerimizi açabiliriz. Arkadaşlar demiştim bu yarışı ben kazanacağım. Ee, bu arada Damla hiç bulamadı sanırım. Ben bir tane buldum. Ben iki tane buldum. Ben bulamadım. <laughs> Ben mi eleniyorum? Maalesef. Ya arkadaşlar gidiyorum ve size yine de şans diliyorum. Hadi bay bay. Burası çok dağınık bu arada, sorgulamayın. Evet arkadaşlar iki kişi kaldık görüyorsunuz. Bu yolun sonunda iki kişi kalacağımızı hiç düşünmezdim. Ben de ama ben kazanacağım. Göreceğiz. Şimdiki yarışımızda suyun altında en çok nefesini tutan kazanır. Arkadaşlar ben şimdi bunların böyle gözlerini kapatacağım ve böyle kafaları suyun altındaymış gibi farzlayın. Ay ben hiç başarılı değilim. Ay ben yaparım bu arada. Ay arkadaşlar ya çok şey yani. Ay ben dayanamıyorum. Aa nefessiz kaldım ayol. Aa ben kazandım. Ben biliyordum, biliyordum. Evet arkadaşlar ben kazandım gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar kazanan Arı oldum. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok severim. Bay bay.